Merhaba arkadaşlar, kardeş ülkemiz Pakistan'ın yapmış olduğu JF-17 savaş uçağını yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Pakistan kendi çabalarıyla JF-17 diye bir savaş uçağı yaptı. Tabi bunu kendi yapmadı. Kimle yaptı? Çin'le ortaklaşa olarak yaptı. Çin bayağı bir yardımcı oldu bu uçağı yapmakta. Bu uçağın şu tasarımından yola çıkarak biz maketini yapmaya çalışacağız. Burada numaraları falan hiçbir şey değiştirmiyorum. Aslında sadece bayrağı Türk bayrağı yapacağız. Şuradaki logoyu da ne yapacağız? Türk logosu, Türk Hava Kuvvetleri logosu olarak değiştireceğiz. Güzel bir planımız olacak. Evet, normalde şöyle bir kaplaması da var ama bu Pakistan'ın kendi bayrağı olduğu için biz pek onu girmedik arkadaşlar. Size sadece şuna bakaraktan bir plan hazırladık. Şimdi şöyle baktığımızda ben size açıklamada bu videoyu paylaşacağım. Bu videoda arkadaşlar size güzel bir şekilde bu uçağın maketinin nasıl yapıldığı anlatılmakta. Bu videoyu izleyerekten bir de bir A4 kağıtlık şu gördüğünüz o planı çıktı alacaksınız. Bakın burada güzel bir şekilde Türk bayrağı logolu, Türk Hava Kuvvetleri logolu güzel bir sayfalık planımız var. Bu planı çıktı alacaksınız. Açıklamada yine bu plan olacak. Açıklamada bu verdiğim bu videoyu izleyerekten JF-17 yapabileceksiniz. Pakistan'ın bu uçağını yapmak isteyenler vardı. Biz de bulabildik. Bulabildiklerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle bir şey yapmak istedik. Umarım hoşunuza gider. Görüşmek üzere.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızıl Elma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.
Merhaba arkadaşlar, kısaca size maketleri nasıl yapacağınızla ilgili yönlendirme vereceğim. Evet, kanalımıza girdiğimizde video listeleri var. Burada tüm maketler video listesi var. Buradan baktığınızda maket videoların hepsini göremezsiniz. Tüm maketlerin yanında tümünü oynat seçeneği var. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi tüm maketlerin listesi vardır. Buradaki videolar her maketin nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Bir tane maket seçelim. Mesela F4 maketi nasıl yapılır videosu var. Tıkladık. Evet, tıkladığımızda bakın 58 dakikalık maketin nasıl yapılacağını anlatan videomuz var. Peki planını nasıl çıktı alacaksınız? Her videonun açıklama kısmına baktığınızda arkadaşlar bakın Maketin planları diye maket planları mevcuttur. Mesela maketin planları için buraya tıkladığınızda maketin planları açılmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda F4 açtık. F4 uçağının maketinin planları. Bunları herhangi bir yerden yazdırdığınızda kesip yapıştırarak buradaki videoları takip ederek Türk Silahlı Kuvvetleri aracının maketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinizi görmüştür.